Salam, kanalymy gadyrly yzarlaýlary, hoş geldiniz. Kanalymyza azylmagy we bu wideony halamagy Hatdan çykarma. Ozan Akbaba sosyal medyada bir heka palaşdy. Hemmeler şol bir zat bilen gyzyklanar. Sinem Ünsal üçin göni habar boldumy? Soky birinçe sagady dowamynda sosyal medya Ozan Akbabany Ýyzy erijileri we gümenje metbugatyny haýran galdyran azgy bilen partlady. Simple öneki Ali görün şekil, K bir adamlar durmuş yza. Bereket, kibirleri sapak hökmünde gör, dilen tekst bilen bilelikde. Emma hakikatdanam hemmeleri ünsüni özüne çeken zat, bu azgini vakti. Ve fonunda. Hemmeler gyzyklanar, bu habar. Ki ekranda işlän Y L D Y Z Y Sinem Ünsal üçin yşarat boldumy? Ozan Akbaba bilen Sinem Ünsal'ı arasındaki H K. İkisini en baş rollerini palaşan meşhur teleseriallar toplumunda başlandy. Hülmeni daşındaki gatnaşyk. Hiç haçan resmi tadan tasdiklanmasa da iki aktörü arasında Aratin Akaynik baradaki mayşşaya gümence dünsini zallarında aramaga devam etti. Bilelikti taslamasını soku aliminden so, oları arasında epçesti uzaklığı bardıgy haber verildi. Önümçilige akin çeşmeler bu iki aktörü sosyal medyada birbirini yazarlamayı bireysel emeklilik sistemi edendiklerini tasdikledi ve sahnane ayrısında has şahsi bir zadi bolup bilecekligine şüphe döretti. Dib olsa, bu tesin habar bilen çaklamalar okari derecede devam edre. K bir. Adamlar bereket, kibirleri sapak hökmünde gel. Kökleri. Dübünden govi gutarmadük gatnaşıklara A D'ye salgılanma hökmünde düşündürün söz düzümü. Hü gezat. Hekani erleştireninden birinçe minutso, Ozan surati pozdu ve hemmelere vogaplardan has kök sorak kaldırdı. Sinem Ünsal hem gissaklı reaksiya bildirdi. Ozan Ajda azgisini mazmuni barada gönüden göne aksamasa da. Bir kese kofe ve üçerki parahatçık provokasiya reaksiya görkezmer, sözünü öz içine alan bir heka yükledi. Kökleri gitaklayn, öne güçlü voga pasaplan söz düzümü. Sinem metbugatta kirdeşleri bilen gatnaşıgı barada soralanda. Sessizligi sözlerden has güçlü gürlendigine hemişe inanardım dedi. Bu sözler indi T Z E mani aldı. Ozani töjeregintki adamlar hem derrek agram saldılar. Adini efirde tutulmagini istemedik akin dostu.
Ozan gaty içgin pursatları baştan geçir. Kakt. Simboliki bolsajda, özü bin etmeli. Bu söz, azgisini epçesli emosyonel zarady bar. Diyen pikiri güçlendir. Vankör forumlarında vedel. Dowam edre. Kibirleri aktori söz azatligi gorasajda, kibirleri. Sosyal habarları giska habar ibermek için ulanmak zerur D L ve hatta kimillik D L deyip hasaplarlar. Biz meşhurları azan her bir hekasini keskitlemek için detektiv D L. Didi. Beleki ulayviler bolsa, şele azgıları. Çeper ve emosyonel alatmagi dogri görünüşünü taparlar. Instagram ulayıcılarından biri. Sosyal medya hem köpler için açık gündelik, dedi. Ozan gönülüne degen ajdalap keç bolan bolsa. Gönüden göni hiç kime agzamasa, doğan zatlarını palaşmaga hukuku var. Gümence köpçülikleyin he.